Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Orkun, ne, ninen, örüyor. Tekrar okuyalım. Orkun, ne, ninen, örüyor. Tekrar okuyalım. Orkun, ne, ninen, örüyor. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Orkun, ninen ne örüyor? Ve bu cümleyi okuyalım. Orkun, ninen ne örüyor? Tekrar okuyalım. Orkun, ninen ne örüyor? Tekrar okuyalım. Orkun, ninen ne örüyor? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? İle, Nuri, Ömer, yiyor, elma. Tekrar okuyalım. İle, Nuri, Ömer, yiyor, elma. Tekrar okuyalım. İle, Nuri, Ömer, yiyor, elma. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Nuri ile Ömer elma yiyor. Ve bu cümleyi okuyalım. Nuri ile Ömer elma yiyor. Tekrar okuyalım. Nuri ile Ömer elma yiyor. Tekrar okuyalım. Nuri ile Ömer elma yiyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ne? İlerletir. Ülkeleri. Tekrar okuyalım. Ne? İlerletir. Ülkeleri. Tekrar okuyalım. Ne? İlerletir. Ülkeleri. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ülkeleri ne ilerletir? Ve bu cümleyi okuyalım. Ülkeleri ne ilerletir? Tekrar okuyalım. Ülkeleri ne ilerletir? Tekrar okuyalım. Ülkeleri ne ilerletir? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ürküyor. Kartallar. Niye? Tekrar okuyalım. Ürküyor. Kartallar. Niye? Tekrar okuyalım. Ürküyor. Kartallar. Niye? Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Kartallar niye ürküyor? Ve bu cümleyi okuyalım. Kartallar niye ürküyor? Tekrar okuyalım. Kartallar niye ürküyor? Tekrar okuyalım. Kartallar niye ürküyor? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Erteleyelim mi? Ömer tiyatroyu. Tekrar okuyalım. Erteleyelim mi? Ömer tiyatroyu. Tekrar okuyalım. Erteleyelim mi? Ömer tiyatroyu. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ömer tiyatroyu erteleyelim mi? Ve bu cümleyi okuyalım. Ömer tiyatroyu erteleyelim mi? Tekrar okuyalım. Ömer tiyatroyu erteleyelim mi? Tekrar okuyalım. Ömer tiyatroyu erteleyelim mi? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Çok başarılısınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Sözcükleri okuyun. Bu sözcüklerden düzgün cümleler kurarak boş yerlere yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.